Merhaba sevgili dostlarım, Uncharted 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada bir yerde... Heh. Oo. Tırmanmak fayda etmez. Şöyle bir şey yapacağım. Baba. Yok, olmadı. Şimdi buraya geldik biz. Şuradan içeri gireceğiz.
Tamam. Sırada ne var?
Bana güven ve peşimden gel, tamam?
Hadi ama. Domuz heykeli. Hiç incelemeye bile değer bulmuyorum. Evet. Lan ne yapıyorsun?
Yani hepsini mi yapmamı istiyorsun?
Evet. Onun gibi bir şey. Burası kesinlikle zengin bölgesi gibi.
Ama konaklama yeri değil. Ne diyorsun? Sence bir idare dairesi falan mı?
Muhtemelen. Libertalia'nın imar komitesi olabilir.
<laughs> Evet. Belki vergi de ödemişlerdir.
Kim bilir.
Yok kardeşim, burası Türkiye değil.
Hiçbir şey yok.
Oğlum niye atlıyorsun manyak? Bir dur. Bir çıksın şu karakter, bir dur.
Buradan geçen bir yol da yok.
Heykel var, şey var. Hazine var.
Şu malzemelere bak. Burayı inşa etmek yıllar yıllar sürmüş olmalı.
<laughs> Söz konusu tonla para olunca...
Herhangi bir sorumluluk yok. Tabii kısıtlama da yok. Ah tanrım.
Evet ama zevk para işi değildir.
Doğru dedi valla. E
Hayır, olamaz.
Evet, işte kayıp koloni halkı. Yani bazıları.
Tanrım. Toplar, güçlendirilmiş barikatlar. Burada ne olmuş böyle?
Sanki savaş yaşanmış gibi.
Cevabı belli bir soruydu. Asıl soru kimin kimle savaştığı ve neden?
bu bir köylü mü acaba? Köylü değil de.
Sanki cesetler biraz daha şık giyimli. Askere benziyorlar.
Aynen.
O zaman koloni halkı ve askerler savaşmış.
Evet.
Ve buradaki hazine binasıysa...
Görünüşe göre birileri paralarını geri almaya çalışıyormuş.
Evet, umarım başarısız olmuşlardır.
Evet.
Hadi açalım artık şu kapıyı.
Çok etkileyici. Ve şimdi...
Aa, olmadı. Bir yardım eder misin?
Olur.
Bomboş.
Tabii ki öyle.
Sence Rafe mi?
Hayır. Yüzlerce yıldır burada hiçbir şeye el sürülmemiş.
Ha, pekala. Tamam. İpucu arayalım mı?
Tamam, ipucu arayalım.
LİBERTALİA'NIN HIRSIZLARI.
Yok. Hırsız.
Bir şey buldum. Bu mektubun sağlam kaldığına şaşırdım.
Oh, G bölümü B rafı. İçerikler. R. Taylor tarafından sayıldığı üzere. Resim mücevherli hançer. Kurucu El Basra bu mücevher işlemleri hançerin bizzat İmparator Evren Gzib'e ait olduğunu iddia ediyor. Eğer doğruysa fiyatı paha biçilemez. Resim. İnci fil. İnci eğerle beraber koyu çivit mavisiyle boyanmış küçük küçük muhteşem bir model. İçimden bir an cebime atmak geldi. Resim. Yeşil yeşim taşı vazo. Bu yoltulmuş vazodaki detaylar göz alıcı. Babürler yeşim işleme konusunda oldukça hünerliler. Kurucu El Basra İmparatorluklarında böyle eşyaların üretimi için ayrılmış atölyeler olduğundan bahsetti.
Kaptan Avery. Eminim daha güzel günlerin olmuştur. Ha, elbise şıkmış. Üniformaya benziyor. Burada muhafızdın değil mi? Aferin.
Nathan, bu tarafa. Hey Nathan, şuna bir bak.
Ne buldun?
Libertalia parası.
Bunda Avery'nin mührü var.
Hı hı.
Altını eritip sonra da kendi parasını basmış olmalı.
Yani buna ve raflardaki belgelere bakılırsa hazine buradaymış.
Evet. Bu da şu soruyu doğuruyor. Şu an nerede?
Pekala. Dışarıda bir boğuşma yaşandığını biliyoruz.
Evet ve içeride de.
Yani koloniciler mi çaldı?
Hayır. Kendilerinin olanı geri almaya çalışıyorlardı. Bak. İşte Avery. Tew. Libertalia'nın kurucuları. İkisine de hırsız yazılmış. Ne katil ne de zorba.
Hırsız. Yani koloniciler buraya daldığında hazine çoktan gitmişti.
Evet, çünkü bu adamlar onu çoktan kendilerine almışlardı. Korsan hep korsandır.
Evet, korsan hep korsandır.
Ha. Taşıdıkları yeri biliyorum.
Ne? Nereye? Bir harita.
Evet, tam burası. Hazine binamız.
Bu bir Libertalia haritası.
Öyle, adanın diğer tarafına doğru takip et ve bak şurası.
New Devon. Dur. Avery İngiltere Devon'dandı.
Kesinlikle. Dostum, bunlar gerçekten büyük konaklar.
Ve baksana hepsinin de kendi mührü var.
Çünkü orada yaşıyorlardı.
<laughs> Ne dersin ha? Şu gözcü kulesine çıkalım mı? Yönümüzü buluruz.
New Devon, biz geliyoruz.
Peki. Oraya nasıl çıkacağız?
Çok güzel bir soru. Harika bir soru bence. Nasıl çıkacağız? Evet.
Bir fikrim var. Şuna bir el atsana.
Tamam.
Tamam, hazır. Tamam, bu ilk adım. İkinci adım...
Avizeyi kaldırmak. İyi fikir.
<laughs> Şaşırdın galiba.
İltifat etmiştim.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Pekala, şimdi şık görünüyor.
Hadi oraya çıkalım.
Nasıl çıkacağız oğlum?
Hayatta buradan oraya yetiştiremeyiz.
Ha, nasıl çıkacağız oğlum? Nasıl çıkacağız? Onu göster bari ya. <laughs> Nasıl çıkacağım abi? Göstersenize, göstersenize nereden çıkacağım? Bak kardeşim. Avize. Nerede? Avize burada. Buraya çıkacaksın. Buradan buraya mı çıkacağım? Zor değilmiş.
Ho ho, iyi deneme Tarzan.
Pardon. Pardon, kandın.
Baldridge.
Ne?
Baldridge'in üstüne bastın.
Ha, aynen.
Pekala.
Oo.
Tırmanıyoruz.
Eve bak. Çok güzel lan. Tırmanıyoruz ama nereye tırmanıyoruz? Buraya değil. Ya da buraya.
Nathan, kuleyi gördün mü?
Gördüm tabii. Hey Sam.
Evet.
Tamam, sadece düşmediğinden emin olayım dedim.
Vardık sayılır.
<laughs> Heyecanlandı.
Aa, dünya küresi. Dünya küresi. Dur, şurada bir şey var ama.
Kaldırayım mı?
Harika olur.
Hadi, hazır mısın?
Hazırım. Tamam. Pekala. Bir şey buldum.
Beni almadın.
Çekil. Evet. Hadi bakalım.
Hazine mi?
<laughs>
Oo.
Tam karga yuvası ha?
İşte bak. Nehrin hemen diğer tarafında.
Ne dersin, gidip zenginden çalalım mı? Hey, aşağıda bir yol var mı?
Aa, var gibi. Hadi. Peki. Sence New Devon'a ulaşmamız ne kadar sürer?
Birkaç saat. Yol üzerinde nelerle karşılaşacağımıza bağlı tabii.
No, ananı.
Nathan!
Ah! Siktir! Sen iyi misin?
Evet. Hadi. Pencerelerden.
Sen dikkat et! Yürü!
Tanrım. Sonsuza dek kaçamazsın!
Bu adamlar bir şeyleri patlatmayı çok seviyorlar, değil mi?
Aşağıya!
Geliyorum! Neredesin?
Aşağıdayım.
Hadi. Yo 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 yo, hayır.
Neredesin?
Aşağıdayım, hadi. İçimden bir ses bizden bıktıklarını söylüyor.
Cidden mi? O fikre nereden kapıldın?
Aşağı çabuk. Nathan.
Neredesin?
Aşağıdayım, hadi. İçimden bir ses bizden bıktıklarını söylüyor.
Cidden mi? O fikre nereden kapıldın?
Aşağı çabuk.
Durma, yürü hadi.
Hayır.
Neredesin?
Aşağıdayım, hadi. İçimden bir ses bizden bıktıklarını söylüyor.
Cidden mi? O fikre nereden kapıldın?
Ulan daha demin nasıl öldüm de şimdi ölmedim oraya atladığım zaman?
Yürü hadi.
Nathan! Nathan! Kalk hadi, gitmeliyiz. Gitmeliyiz. Hemen.
Ah, ah, bekle.
Tanrım.
Herifler. Sam!
Hadi yukarı. Halata tırman.
Harika.
Hadi hadi. Neler oluyor?
Koş!
Çabuk. Oo! Sakın durma. Sakın durma. Durma. Sakın durma.
Sağ ol.
Oha! Koş.
Aa, delilik bu. Koş!
Şu lanet kapıyı açmama yardım et. Koşmaya devam. Durma. Bomba.
Vallahi basın space'e.
Bunun acısı sabaha çıkacak. İndir onu Sam. Hey Sam! İndir onu! Kalksın. Pekala bir daha deneyelim.
Sanki 3. Dünya Savaşı çıktı. Bu nedir ya? Aa geldi. Kavaşa geldi. Ulan bu sefer döveceğim seni.
Ah, tamam dur dur. Ah, selam Nadine. Seni tekrar görmek güzel. Ah, tamam mango mango.
Ne saçmalıyorsun sen?
Ah, bu benim parolam.
Hep böyle akıllı mısındır?
Ah, yani arada bir.
Evet. Sen ve kardeşin kendinizi kanıtladınız Drake. En iyi hazine avcıları sizsiniz. Yazık ki aynı tarafta değiliz.
Bekle. Hala vakit var.
Size güvenmek mi? <laughs> Bir daha aynı hataya düşmem.
Hey hey bunu bir konuşalım. Pekala bu biraz beklediğimden sertti.
Kadından dayak yiyor ya.
Ben gideyim artık.
Bu olanlardan sonra öylece gitmene izin veririm mi sanıyorsun?
Ulan bir kadın iki kişi ya. Yazıklar olsun. <laughs>
Bana kalırsa bu akıllıca olurdu.
Yapma Nadine, cidden mi? Tamam anladık, belalı bir tipsin ama biz iki kişiyiz.
Adamlarım şu an buraya geliyordur. Tek yaptığım zaman kazanmak. Tabii işinizi ben bitirmezsem.
Ha, gel o zaman lan. Seni ben bir dövüvereyim gel.
Başla.
Gel lan buraya. Dur. Bir saniye. Hop. Boş diyemiyor muyuz?
Bu adadan bıktım. Kardeşinden bıktım. Ve senden de bıktım.
Hayır, hayır.
Sen karışma.
Hadi bunu nasıl yap? Lütfen.
Duvara vura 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 vura. Sürte sürte.
Hiç sanmıyorum.
Ulan gene mi lan? <laughs> Gene mi aynısını yaptı karıya bak.
Şimdi dayan.
Hayır.
Ulan oyun yapacaklar ya, her şeyi abartın anasını satayım.
Geliyorum.
He geldim bak. Bak Nathan geldim bak. Ananın yanına geldin, gittin mezara gittin kardeşim. Geldim bak.
Ah, dayan sen. Geliyorum. Ha, neredeyse geldim. Nadine!
Aha da silah.
Hızlısın. Ama yeterince değil.
Hey, onu boş ver. Hadi onlar gelmeden önce buradan... Siktir. Hey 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 hey. Herkes bir sakinleşsin, tamam?
İşte bu çok ilginç. Nate? Samuel?
Atın silahları. Hepiniz.
Olmaz.
Rafe, adam çok dengesiz.
Aa, kaygılanma Nadine. Bu adamlar kimseyi acımasızca öldüremez. Tarzları değil.
Canı üzerine bahse girer misin?
Devam et. Vur onu.
Sam.
Ben ölürsem siz de ölürsünüz.
Öyle olsun bakalım. Tek bir adım daha atma.
Yani böyle mi?
Sam, silahını indir.
Seni uyardım.
Yap hadi.
Rafe!
Bitti.
Durun, hayır. Ateş etmeyin, durun. Yere koy.
Bitti. Tamam. Bitti.
Kaygılanma Nadine. Tarzları değil.
Ne diyebilirim? Yapamaz sanıyordum. <laughs> Samuel, iyi misin? Bu anın geleceğini biliyordun sanırım.
Hey! Hadi ama. Bizi yakaladın artık. Sakin ol. Bak sen bir iş adamısın. Hadi bir... Gel bir anlaşma yapalım.
Bir anlaşma. Olur, tamam. Aklında ne var duymak istiyorum. Hadi sen devam et, dinliyorum.
Tamam. Avery'nin hazinesini mi istiyorsun? Bulmana yardım edeceğiz.
Ben de sizi sağ bırakayım, öyle mi?
Evet. O ve bir de ufak bir pay.
<laughs> Adamdaki cürete bak.
Sadece ona özgürlüğünü geri verecek kadar, tamam mı?
Özgürlüğü mü?
Nathan.
Evet. Hapiste yattı. Yani ikimiz yattık ve onu çıkaran adam Hector Alcazar, ona çok borcu var.
Dur dur dur. Sen neden söz ediyorsun Nate? Hector Alcazar yaklaşık 6 ay önce Arjantin'de vurulup öldürüldü. Samuel'i çıkartan benim.
Ney?
Ne?
Aa. Vay canına. Sana ne dedi bu?
Abo!
Sam, nasıl bir hikaye uydurdun sen? Alcazar mı? Gerçekten mi? Yalan ha? Kardeşine yalan mı söyledin?
Boşa vakit harcıyoruz.
Bir saniye dur.
<gasps> Hadi canım.
İş şu ki Nate, Avery'nin hazinesini aramayı hiç bırakmadım. Çıkmaz yollara girdim durdum. <laughs> Ya. Sonra öğrendim ki dostumuz Samuel Drake, namı diğer Avery uzmanımız, canlı ve de iyi durumdaymış. Yani firar filan yoktu. Gardiyana rüşvet verdim ve kardeşin de ön kapıdan çıktı. Son 2 yılını 2. Aziz Dismas haçını arayarak geçirdi. Ve biliyor musun? Hepsini benimle yaptı.
Hayır.
Öyle?
Hayır, bu saçmalık.
Ha. Sam, ne diyeceksin?
Nate.
Ah Sam. Ah tanrım, hayır.
Dinle. Avery'nin hazinesi bizimdi. Hep bizimdi.
Senin için hayatımı bıraktım.
<laughs> Hey dinle, dinle. Nate teselli olacaksa beni de işletti. Bana numara çekti. İşin içine seni ve ihtiyarı karıştırdı. Yalan diyemem sen, bu gerçekten beni uyuz etti. Ama hepsi, hepsi mazide kaldı.
Bunu hak etmiyorsun.
Peki sen? Son baktığımda bir avuç hırsızdık. Yasaklı yerleri kazıyorduk.
Rafe,
Ne?
artık bitir şunu yoksa ben yaparım.
Bayanı duydunuz.
Hey, bir ipucunu atlarsan hazineye veda edebilirsin. Çıkmaz yollara girmişsin. Bunu kendin söylemiştin. İtiraf et işte Rafe. Bize ihtiyacın var.
Evet, haklısın.
Abim vuracak.
Yarı haklısın.
Sam'i vuracak.
Tek gereken sen.
Bekle, bir hata ediyorsun.
Yo, beni vuracakmış.
Sakin.
Nathan!
İş. Ulan beni niye vuruyorsun şerefsiz? <laughs> Sam'i vuracak zannettim, bana vurdu. Yalnız çenemize vurmadık mı daha demin orada?
Aman tanrım. Nate. Ne? Nate!
Peki. İşte burası.
Böyle bir yerde kim yaşar ki?
Hiçbir fikrim yok. Ama adres kesin burası. Mekanı birkaç gündür gözlüyordum. Evde kimse yok.
Yalnız hikaye güzel işliyor ya.
Evet.
Harbi güzel işliyor.
İşte içerideyiz.
Vay be. Burası ne kadar büyük.
Drake kardeşler.
Nereden başlayacağız ki?
İçeri giriş yolu bularak başlayabiliriz. Sonra da büyük tura çıkarız.
Evet arkadaşlar, diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Sence bir alarm var mı?